Bölüm 122. İpek kullanmanın erkeklere haram oluşu. Hadis 804. Ömer İbni Hattab'dan, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: İpek elbise giymeyiniz. Çünkü ipeği dünyada giyen ahirette giyemez. Hadis 805. Yine Ömer İbni Hattab, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir: Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemi İpek elbiseyi sadece ondan nasibi olmayanlar giyer buyururken işittim. Buhari'nin bir rivayetinde ise ahirette ondan nasibi olmayan şeklindedir. Hadis 806. Enes'ten, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Dünyada ipek giyen kimse ahirette onu giyemez. Hadis 807. Ali, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir: Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemi gördüm. Sağ eline ipeği, sol eline altını alıp, şüphesiz bunun ikisi de ümmetimin erkeklerine haram kılınmıştır buyurdular. Hadis 808. Ebu Musa el-Eş'ari'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: İpek giyinmek ve altın kullanmak ümmetimin erkeklerine haram, kadınlarına ise helal kılındı. Hadis 809. Huzeyfe, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir: Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem altın ve gümüş kaplardan içmemizi ve onların içinde yemek yememizi bize yasakladı. İpek ve atlas giymemizi ve üzerine oturmamızı da yasakladı.